Kanal 3 ekranlarından herkese merhaba. 3 Dakika Sağlık programına hoş geldiniz. Yanımızda Fuar Hastanesi kardiyoloji uzmanı, uzman doktor Muhammed Tahta hocamız var. Vakit kaybetmeden soruma geçmek istiyorum. Hocam, yüksek tansiyonun sebebi nedir?
Yüksek tansiyonun tek bir sebebi yok. Birçok faktörün birleşmesiyle oluşuyor. Bu doğuştan getirdiğimiz genetik özelliklerimizle beslenmemize kadar birçok sebep tansiyona neden olabilmekte. Genetik özellikleri bir tarafa bırakırsak en büyük sebep bugünlerde beslenmemiz ve diyetimizde aldığımız besinler. Aşırı tuzlu bir diyet en büyük sebebi tansiyon yüksekliklerinin. O yüzden günlük diyetimizde tuz kısıtlaması yapmamız çok önemli. Günlük bir insanın ihtiyacı olan tuz miktarı yaklaşık 2 gram kadar. Bu da ortalama bir çay kaşığı kadar tuz bizim vücudumuz için yeterli. En büyük sebebi tansiyonun yükselmesinin veya ortaya çıkmamasının nedeni diyetimizle aldığımız tuz miktarı. Geri kalan büyük bir kısmı ise genetik mirasımız, bu annede babada olması en büyük sebeplerden biri. Yüksek tansiyonun zararlarına gelecek olursak, akut dediğimiz yani ani dönemlerde, ani yükselenmelerde vücudumuzun herhangi bir yerinde kanamalara neden olabilir. Özellikle halk arasında en çok bilinen beyin kanamalarına neden olabilir. Bunun yanında burun kanamaları, vücudun herhangi bir yerinde damar duvarını çatlatarak kanamalara neden olabilir. Bir de en çok korktuğumuz aslında tansiyonun uzun dönem etkileridir. Tansiyon bulunduğu ilk tespit edildiği dönemden belki 2-3 yıl hatta 5 yıla kadar gecikmiş vakalarla karşılaşabiliyoruz ilk tespit ettiğimiz anda. Bunun sonuçta olarak tansiyon uzun yıllar boyunca kontrolsüz bir tansiyona maruz kalma sonucunda vücudumuzdaki herhangi bir damarın tıkanıklığıyla karşılaşabiliyoruz. Bunlar kimi zaman kendini beyin damarında tıkanıklıklarla, felçlerle gösterebiliyor. Kalp damarlarındaki tıkanıklıklarda sonucunda kalp krizleri veya koroner kalp hastalığı veya kalp yetersizliği dediğimiz durumlarla gösterebiliyor. Bazen böbrek damarlarımızda veya böbreklerde yaptığı hasarlar sonucunda böbrek yetersizliği ve diyaliz bağımlı bir hayata neden olabiliyor. Bu yüzden tansiyonun zamanında uygun bir şekilde tedavi edilmesi sadece ani olarak etkilerinden ziyade uzun dönemde konforlu bir hayat sürmek açısından çok önemli.